Taksiyi tamir ettirdik Ferhat'cığım.
Sağ ol abi.
Vallahi verilmiş sadakan varmış kardeşim, ucuz yırtmışsın.
Aa niye?
Hidroliklerin boşanmış kardeşim.
Ne?
Çok daha büyük bir kaza olabilirdi.
Allah Allah. Çok garip be.
Neyse üzme tatlı canını. Gelen mala gelsin koçum.
Nasıl üzülmeyeyim be abi? Üf, başlık parasını toplamam az kalmıştı ya. Şu kaza olmasa şimdi yine taksiye çıkar o parayı toplardım ya. Of.
Ver bakalım şu taksinin anahtarlarını koç.
Oh be!
Bundan böyle taksiye ben çıkacağım.
Aa, bu ne? Sultan?
Ne dersin sen Şahanem? Em bu kılık ne ya? Delirdi mi Sultan ya?
Tam tersine. Aklım başıma geldi. Sen hastalandın diye bizim kavuşmamız suya mı düşsün yani? Çıkıp aslanlar gibi direksiyon sağlayacağım.
Ne?
Başlık parasını da ben tamamlayacağım. Hı.
Yaşa be Sultan!
Ya hayatta olmaz ya. Kadın haliyle taksicilik falan yaptırmam sana, tamam mı?
Bal gibi de yaparım.
Yok ya.
Kadın halimle taksicilik de yaparım, şoförlük de yaparım. Eyvallah, rakip tanımam. Tek rakibim hava yolları.
<laughs> Bravo be Sultan. Kadın dediğin en zor gününde erkeğinin yanında olur böyle.
Ah.
Aslan kızım benim.
Kadın milletinin en delikanlısı be. Yaşa Sultan!
Ya abi ya siz de gaz verip durmayın şuna ya. Ya olmaz dedim ya.
Ben de olur dedim. Ver şu anahtarları.
Al Sultan.
Yani işte vermeyin şunu anahtarları falan ya. Aklım onda kalacak şimdi ya. Kaza falan yaparsa.
Meraklanma koçum. Karayollarında değil, senin kollarında ölmek isterim ben.
Ferhat, oğlum sen korkuyorsun ama bu Sultan minibüs edebiyatını yalamış yutmuş be kardeşim. Harbi şoför olmuş be. Bravo Sultan!
Bravo Sultan.
Yapmayın abi be.
Bravo!
Yapmayın ya.
Bravo be, bravo.
Yaşa.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle Sultan.
Hadi, hadi. Güle güle.
Hadi hayırlı işler.
Uğurlar olsun.
Bismillah. Kız Sultan. Kız. Bu kılık ne böyle?
Şoför entarisi valide. Beğenemedin mi yoksa?
Ne şoförü be? Hadi.
Taksi şoförü valide. Bundan böyle Ferhat'ın yerine ben taksiye çıkacağım. Parayı ben tamamlayacağım. Bilmem anlatabildim mi?
Kız sen benim başıma şoför nebeyat mı kesildin? Yürü haydi eve yürü dedim. Yürü kız.
Hiç boşuna heveslenme valide hanım. Biz Ferhat'ımla bu yola baş koyduk. <laughs> Ne yapıp edip o başlık parasını toplayacağız. Toplayacağım.
Yaşa be Sultan, yaşa!
Yaşa be, bravo kız, aferin.
Topukla Sultan,
Bravo.
Hadi!
topukla.
Lan alkışlamayın, şakşakçı mısınız nesiniz be? Her altı alkışlarsınız be. Sultan! Sultan!
Ne oldu pembe, şiştin mi ha?
Ulan boşu boşuna heveslenmeyin ha. O sultan o taksiyi işletemez. Ben size diyeyim, döner gelir o evine.
Çat pat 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 kat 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 çat pat pat.